Üzerinden dört yüz seksen sekiz gün geçti ama adalet hala sağlanmadı. Bugün adalet nöbetimin altıncı haftasındayım. Sağlığına kadar da devam edeceğim. Ben Fuat Kok sitesinde annemi, kız kardeşimi, dokuz aylık yeğenimi ve abimi kaybettim. Ve hala dosyamız soruşturma aşamasında ve belediye dosyası tefrik edilmiş durumda. Ben bütün dosyaların birleşmesini ve bu şekilde so- e, soruşturmanın devam etmesini, en kısa zamanda da davanın açılmasını istiyorum. Daha ne kadar bekleyeceğiz? Bir buçuk yıl geçti, daha ne kadar bekleyeceğiz? Dün Kırçoğlu Malatya Oteli'nde ilk duruşması gerçekleşti. Sanık koltuğunda bir tek sanık bile yoktu. Suç, hakim karşısına çıkarıldığı halde suçlu bulunmadı, serbest bırakıldı. Ki bu otel Elazığ depreminde ağır hasar aldığı evraklarda tespit edildi. Ancak hiçbir sorumlu hala yargılanmıyor. Yargı karşısına çıkarıldığında da hiçbir sorumluluk verilmiyor. Biz sadece inşaat mühendisi, yapı denetim ve müteahhit arasında soruşturmaların gitmesini istemiyorum. Tüm kamu görevlilerinin o belgelere imza atan, Fuat Koku'nun dokuz kat bina çıkmasını izin veren bütün kamu çalışanların da bu yargılamaya dahil olmasını istiyorum. Milyonlarca deprem davası var. Bunları takip etmenizi istiyorum. Çünkü tekrardan kimsenin ölmesini istemiyoruz. altı Şubat depremleri bir katliamdı. Tekrar benzer acıları yaşamayalım. Lütfen deprem davalarını ve çıkan ara kararları takip edin.